Projemizde reverse oyununu tasarladım. Tasarlarken çok keyif aldım. Sergide arkadaşlarımın projesini görmek çok keyifliydi.
Kendi Oyunumu Tasarlıyorum projesinde özgün mangala oyunu tasarladım. Düzenlediğimiz sergide oyunları gezerken çok heyecanlandım. Bu projede yer aldığım için çok gururluyum.
Kendi Oyunumu Tasarlıyorum projesinde revers yaptım. Çok eğlendik. Sergiye gittik ve sergide anlattık. Yani böyle çok eğlendik.
Projemizde mangala tasarladım. Kavanoz kapaklarından boyadım, yapıştırdım. E, kartona yapıştırdım. E, ondan sonra ondan sonra şey kağıtlardan top yaptım. Taş yaptım. E, mangala oynamayı da seviyorum.
Kendi Oyunumu Tasarlıyorum projesinde özgün bardak oyunu tasarladım. Sergimizde oyunumuzu anlatırken çok heyecanlandım. Bu projede yer aldığım için çok mutlu oldum.
Merhaba, projemizde özgün revers oyunu tasarladım. Sergimizde oyunumuzu tanıttım. Bu projede yer aldığım için çok keyif aldım.
Merhaba, bu projemizde özgün bardak oyunu tasarladım. Bardakları boyarken çok sevindim. Bu projede yer aldığım için çok gururluyum. Reverse oyunu tasarladım. Kendi oyunumu öğrendim. Oynarken çok mutlu oldum.